İnsanların yaşamadığı herhangi bir yerde bir şehir oluşturmak, geniş caddeler, sokaklar, bulvarlar açmak, altyapısını yapmak, parklar, kültür ve spor tesisleri inşa etmek. Sonra o şehre insanları yerleştirmek kolaydır. Ancak yanlış, çarpık yapılaşmış, altyapısı, yeşil alanları olmayan, doğru dürüst suyu akmayan bir şehirde, o şehirde yaşayan tüm bireyleri mutlu ederek şehrin eksiklerini, ihmal edilmişliğini, kısacası yazgısını değiştirmek çok zordur. Yürek ister, çalışma azmi, direnç, dayanıklılık, en önemlisi sabır ve emek ister. Size yaşadığınız şehrin on yıl önceki halini ister misiniz diye sorsak ne dersiniz? Bu sorunun yanıtını vermeden önce on yıl önceye dönmek gerek.
on yıl önceki Aydın'da yaşamak istemiyorum diyenlere bu değişimin nasıl gerçekleştiğini, verilen sözlerin, vaat edilen projelerin nasıl bir sorumluluk anlayışı içinde bir bir yaşama geçirilişini izleyelim isterseniz.
Hüseyin Aksu bin dokuz yüz doksan dört yılında görevi teslim alır almaz daha önce hazırladığı projeleri mahallenizde, sokağınızda, evinizde, yanı başınızda sizinle birlikte gerçekleştirdi. İyilikleri, güzellikleri sizinle paylaştı. Yanlışlıkları, çirkinlikleri anlatarak düzeltmeye çalıştı. Çok çalıştı ama hiç yılmadı, yılamazdı. Hiç yorulmadı, yorulamazdı. Çünkü Aydın kentinin ve Aydın halkının sorumluluğunu taşıyordu. Beş yıl çabuk geçti. Yatırımlar, projeler henüz yeni yeni ortaya çıkmaya başlamıştı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı on sekiz Nisan'ında sizden bir kez daha görev istedi. Güveniniz sayesinde on dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden başlayarak projeler bir bir tamamlanıp yaşama geçerken Aydın kenti güzelleşmeye, tüm Türkiye'de örnek gösterilen bir şehir olmaya başladı. Şehri güzelleştirmek kadar o şehirde yaşayan insanların yaşam düzeylerini de geliştirmek, değiştirmek zorunluluğu olduğunu, yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde Ankara'da tıkanan, çözümlenemeyen işsizlik, sağlık, eğitim gibi sorunlarımızın yerelde çözümlenmesi gerçeğinden iki yeni proje ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz doksan dört ve bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında iki kez güveninizi projelerini gerçekleştirerek alan Hüseyin Aksu, hedef gösterdiği Aydın Kalkınma ve Sosyal Kent projeleriyle üçüncü kez güveninize ihtiyaç duymaktadır. Sekiz buçuk yıl Aydın Belediye Başkanlığı görevini başarıyla yaparak gönlünüzün ebedi başkanı olmayı başaran Hüseyin Aksu, bu iki projesini hayalden gerçeğe dönüştürmeye talip. Türkiye için, Aydın için, sizin için Aydın Kalkınma ve Sosyal Kent projesini yaşama geçirmeye talip.
Yakışır bize aydınlıklar. Sen de söyle bunu kendine. Düzelir bütün yanlışlıklar. Yürüyelim arkadaşlar.
Türkiye için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Bizim için savaşanlar, çok çalışanlar, bizden zafer bekliyorlar. Bayrak bizde, sıra bizde arkadaşlar, hepimizin bu topraklar. Köylüsü, şehirlisi, işçisi, efendisi, el ele veririz elbet. İşte Cumhuriyet, işte medeniyet, hakkını veririz elbet. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Bayrağımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Çocuklarımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Bizim için savaşanlar, çok çalışanlar, bizden zafer bekliyorlar. Bayrak bizde, sıra bizde arkadaşlar, hepimizin bu topraklar. Duman tüter köyün bacalarından, kudret yağar şehire. Bizindeyiz atam, sen merak etme, büyüyor yeni Türkiye.
Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Çocuklarımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Bayrağımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Çocuklarımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Türkiye için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Bizim için savaşanlar, çok çalışanlar bizden zafer bekliyorlar. Bayrak bizde, sıra bizde arkadaşlar, hepimizin bu topraklar. Köylüsü, şehirlisi, işçisi, efendisi, el ele veririz elbet. İşte Cumhuriyet, işte medeniyet, hakkını veririz elbet.